Pandemiden sonra yoğunlaşan talep ve akabinde bu talep zaten bu kadar sürdürülebilir olamazdı. Aynı yoğunlukta bu talep devam edemezdi. Şu anda mesela e, dernek üyelerimizden de yakın çevremizden de biliyoruz. Mesela siparişleri geçiyor e, Amerika ve Batı ama diyor ki malı göndermeyin, malı koyacak yer yok. Şimdi böyle bir mal yığılması var. Her sektör için söz konusu. Mesela metal emtiada da fiyatlar aşağı gelmek üzere. Ama resesyon beklentisi bu anlamda ciddi bir kırılma. Ee, mesela şu andaki dolar euro kurunun da gerçek yerinde olmadığını biliyoruz. İhracatçı bir de fırsatı varken artık ihracat yapmak istemiyor şu andaki dolar kuruyla. Ee, enerji yoğun üretimi olan firmaların şu andaki maliyetleri ile mevcuttaki dolar kuru e, baş etmeleri mümkün değil. Yani diyorlar ki yani doların yirmi dört lira falan olması lazım ki biz ihracatta para kazanıyor olabilelim. Bu dediğim gibi enerji yoğun üretim yapan e, pek çok ihracat firmasında bu durum söz konusu. Bunların hepsini birleştirdiğinizde karşınıza genel bir parantez resesyon başlığı altında çıkıyor. E, Denizli piyasası veya Türkiye veya bütün dünya resesyona hazır mı? Ben hazır olduğumuzu düşünmüyorum.